Buyurun.
Ben Ömer. Ömer Kervancıoğlu.
Ben Salim Kaya. Memnun oldum.
Ben sizi tanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Kusura bakmayın. Ben sizi çıkaramadım. Nereden tanışıyoruz?
Zehra'dan.
Zehra? Kızımı tanıyorsunuz. Aynı iş yerinden mi?
Salim Bey. Ben size her şeyi tüm detaylarıyla anlatacağım. Fakat biraz zamanınızı alacağım.
Buyurun, dinliyorum sizi.
Biz, yani ben ve kızınız Zehra, bir yılı aşkın süredir
Ne demek istedi acaba? Bir sürprizi mi var ki? Belki de bir yere mi götürecek? Neyse, ben geldiğinde hazır olayım.
Bir yıl mı?
aslında bu en başlardaki evlilik oyunu tamamen bir işten ibaretti. Kardeşimin yaşaması için.
Ama sonra...
Sonra?
Salim Bey bakın, yani benimle Zehra arasında hiçbir şey olmadı. Yani bundan emin olabilirsiniz. Biz birbirimizi...
Biz ne demek?
Salim Bey ben...
Çıkın dükkanımdan. Çıkın.
Siz iyi misiniz?
Çık dükkanımdan. Çık.
Bunu size söylemek zorundaydım. Yani gerçekleri öğrenmeniz gerekiyordu. Salim Bey, size en başta da söyledim. Bu olaydaki en masum kişi kızınız. Lütfen kızınızla konuşurken onun sadece sizi ve kardeşimi yaşatmak için bu oyuna dahil olduğunu unutmayın. Rica ediyorum.
Kızım. Nasıl yaptın bunu? Zehra.
Telefonda söylenecek bir şey değil bu. Yanında olmalıyım.
Nasıl bir sürpriz hazırladı ki? Belki de başka bir şeydir. Ama notta bekle yazıyor. Yani bir sürpriz olmasını neden bekle yazsın ki? Efendim babacığım.
Doğru mu?
Ne doğru mu baba?
Evlendiğin bir yıl. Bir yıldır gözümün içine baka baka yalan söylediğin. Evlendin. Bunu nasıl yaptın?
Baban. Baba lütfen beni dinle. Bak durum öyle değil.
Yazıklar olsun sana. Allah.
Biz, ben ve kızınız Zehra, bir yılı aşkın süredir
Zehra. Nasıl yaptın? Kızım.
Baba. Babacığım. Peki nereden öğrendi? Kim söyledi? Yasemin. Yasemin mi söyledi?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Konuşmam lazım. Babam her şeyi anlatmam lazım. Babam. Baba.
Tamam. Geçecek. Üzülme.
Geçmeyecek. Babam beni asla affetmeyecek. Ben biliyorum. Tanıyorum ben babamı. Asla affetmeyecek. Peki kim söylemiş olabilir? Yani nereden duymuş olabilir?
Evlendiğimizi ben söyledim babana.
Ben aslında bir şeyleri telafi ederim umuduyla gitmiştim.
Neden yaptım böyle bir şeyi?
Eğer gidip konuşmasaydım bu yalanlar böyle uzayıp gidecekti. Bunu senin ne kadar üzdüğünü
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne doğru, ne yanlış. Kafam öyle karıştı ki. Babam çok kötü oldu. Çok üzüldü değil mi?
aslında onun cephesinden baktığımızda haklı.
Sesinden anladım ben. Söyledikleri. Babam kahrolmuş.
Bunların hepsi geçecek. Düzelecek, inan bana. Kızacak, bağıracak, söylenecek. Bunlar doğal. Asıl tepki vermeseydi işte o zaman sorun vardı. Bak, bizim yapmamız gereken tek bir şey var. Bu süreci birlikte sağ salim atlatmak.
Atlatabilecek miyiz? Babam beni affedebilecek mi?
Tabii ki. Tabii ki affedecek. Yani biraz zaman geçsin. Tamam, çok kırıldı. Ama sakin kafayla düşündüğünde...
Onu bu durumda bir başına bırakamam.
Hayır, hayır Zehra. Hayır. Şu an doğru zaman değil.
Kızsa da, bağırsa da onu bu durumda yalnız bırakamam.
Zehra, bak. Bak, bence gitmek için erken. Biraz zaman geçsin, kendine gelsin. Böyle sıcağı sıcağına olmasın.
Duramam. Kalamam burada. Anla beni.
Tamam. Ben götüreceğim seni.
Böyle yalnız gitmene izin veremem.
Yüzüme bile bakmaz herhalde. Ben onun yüzüne nasıl bakacağım?
Bak, istersen başka bir güne bırakalım. Biraz kendine gelsin.
Yok, hayır olmaz. Yani bugün gitmem lazım. Telefonda sesi çok kötüydü. Ne olursa olsun bugün görmem lazım. Kızsa da, bağırsa da.
Tamam, çıkalım.
Ay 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 çifte kumrular uyandınız mı? Günaydın.
Günaydın Cevriye Hanım.
Günaydın.
Aa, Sudamla iyi misin sen?
Yok bir şey Cevriye Hanım.
Ay yok var var. Böyle şişmiş gözlerin senin. Ay şimdi bizi üzmemek için de söylemez Ömerciğim. Neyi var Sudamlam'ın ha?
Cevriye Hanım, iyiyim ben gerçekten.
Ha iyi. Öyle diyorsan öyledir.
O zaman biz çıkalım. Gecikeceğiz.
Görüşürüz.
Kendini hazır hissetmiyorsan dönebiliriz.
Hayır hayır. Eğer gitmezsem, bunu yapmazsam bir daha hiç yapamam.
Tamam. O zaman ben de geliyorum seninle. Zaten babam biliyor her şeyi.
Hayır lütfen. Daha fazla sinirlendirmeyelim. Benim baş başa, tek başıma halletmem lazım bu meseleyi.
Ben destek olurum diye. Ben her zaman senin yanındayım, unutma. Her an, her saniye ne olursa olsun.
Biliyorum.
Baba. Baba burada mısın?
Zehra abla, hoş geldin.
Koray, korkuttun beni.
Ya kusura bakma Zehra abla, öyle arkada bir işe dalmışım da.
Babam nerede Koray?
Ben de bilmiyorum. Yani en son bir malzeme almaya çıkmıştım sabah. Yani geldiğimde atölyede yoktu.
Ne oldu acaba? Ne oldu? Çabuk çıktın. Zehra. Ne oldu dedim baban?
Konuşamadık. Dükkanda yoktu.
Ben de sandım ki. Neredeymiş peki?
Bilmiyorum. Koray da bilmiyor. Sabah malzeme almaya gitmiş, döndüğünde babam yokmuş. Sabahtan beri yani. Yok yani hiç yapacağı şey değil. Bir yere gitse Koray'a mutlaka haber verirdi. Ve Koray aramış, o da ulaşamamış. Yok benim içime hiç iyi şeyler doğmuyor.
Tamam tamam dur sakin ol. Belki eve gitmiştir. Eve bakalım.
Evet evet doğru söylüyorsun. Üzgün olduğu zaman ortalarda gözükmek istemez. Evet kesin evdedir kesin.
Hadi. Ben burada bekliyorum seni.
Tamam. Baba! Baba!
Yok, burada da yok. Allah'ım sen koru, kesin bir şey oldu, kesin.
Tamam, tamam sakin ol. Bak daha hiçbir şey bilmiyoruz.
Ya işte yok, evde yok. Yani nereye gider ki? Nereye gidebilir?
Sorabileceğimiz başka kimse yok mu? Yani Şükran teyzeyi falan ararsan belki o biliyordur nerede olduğunu.
Ha, evet, evet doğru söylüyorsun. Allah'ım hadi inşallah. Alo, alo Şükran teyze. İyiyim, iyiyim. Mahalledeyim de. Ya babamı aradım, ulaşamadım. Yok, evde de yok. Ya. Tamam, tamam Şükran teyze. Yok hayır, ben gidiyorum şimdi. Sonra görüşürüz. Tamam. Yok. Şükran teyze de bilmiyor. Dükkana gittim orada yoktu diyor. Ya Allah'ım kesin bir şey oldu işte, bir şey oldu yani. Yok, ben gerekiyorsa tüm sokaklara bakacağım, her yere.
Zehra, Zehra. Bak böyle sadece vakit kaybederiz. Gidip adam akıllı bir araştıralım. Bak söz veriyorum bulacağız. Bulacağız. Hadi. Alo. Söylediklerimin hepsini not al. Salim Kaya, 50 yaşında marangoz. Az sonra bir fotoğrafını göndereceğim ben size. Tüm karakollara, hastanelere, her yere bakılsın. Acil bilgilendirin beni. Acil.
Yok, yok yani yer yarıldı içine girdi sanki. Bulamıyorum ya.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Aa, camiye bakmadık.
Camiye mi?
Evet evet, namaza gittiyse kesin orada biriyle konuşmuştur, görüşmüştür. Hadi camiye bakalım, hadi.
Ha, şu ileriden döneceksin. Oradaki camiye giderim.
Efendim? Dinliyorum. Emin misiniz? Nasılmış peki? Anladım. Tamam, teşekkürler.
Baba. Babam. Ne olmuş babama? Söylesene ne olmuş? Babam için aradılar biliyorum, söyler misin? Ya neden susuyorsun? Ne olmuş babama? Ne olmuş diyorum, söyle. Söyle ne olmuş? Neden susuyorsun, söyle.
Baban hastanedeymiş.
Hastanede mi? Peki neden? Ne olmuş?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ama öğreneceğiz. Bak, senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama sakin ol, olur mu?
Allah'ım, Allah'ım benim yüzümden. Benim yüzümden. Allah'ım.
Tamam, sakin ol.
Hastaneye gidelim. Hastaneye gidelim hadi çabuk. Allah benim yüzümden. Hah, şu sağdaki koridor.
Şurası sanırım.
Baba! Babam nerede? 1006 numara değil mi? Burası yanlış mı geldik?
Yok doğru. 1006 numaralı oda burası.
Babam burada olacaktı. Salim Kaya tanıyor musunuz? Burada olduğunu söylemişlerdi.
Burada yatan hasta az önce sizlere Ömer.
Ne?